Herkese merhaba. Bugün klinikte hepimizin karşılaştığı o klasik anlardan birine odaklanıyoruz. Hasta bir ağrı ve şişlikle geliyor ve bizim asıl işimiz sorunun kaynağını bulmak. Yani problem dişin tam kalbinden, pulpadan mı kaynaklanıyor yoksa onu çevreleyen dokulardan, yani periodonsiyumdan mı? Gelin bu tanısal bulmacanın parçalarını birlikte birleştirelim. İşte bütün mesele bu soruda gizli. Bu, bugünkü analizimizin de tam merkezinde yer alıyor. O zaman hadi bakalım dedektif şapkalarımızı takalım ve doğru tanıya giden yolda kanıtları birer birer toplamaya başlayalım. Acaba ilk ipucumuz ne olacak? Bu bulmacada karşımıza çıkabilecek diyelim ki üç ana şüpheli var. Birincisi primer endodontik lezyonlar. İkincisi primer periodontik lezyonlar ve üçüncüsü işlerin biraz daha karıştığı, ikisinin birleşimi olan kombine lezyonlar. Hepsine sırayla bakacağız. İlk şüpheliyle başlayalım o zaman. Bu senaryoyu sorunun tamamen dişin içinden, yani pulpadan başladığı bir içeriden operasyon olarak düşünebiliriz. Primer endodontik problem, adından da anlaşıldığı gibi olay tamamen dişin içinde başlıyor. Yani diyelim ki derin bir çürük veya bir travma oldu ve pulpa enfekte oldu. İşte bu enfeksiyon kendine bir kaçış yolu arıyor. Bu yolda genellikle kökün ucu, yani apex veya yanlardaki küçük kanallar oluyor. Ve enfeksiyon buradan çıkıp dişi çevreleyen kemik ve diş etine, yani periodonsiyuma yayılıyor. Kısacası bu tam bir içeriden dışarıya saldırı durumu. Peki, bu içeriden operasyon vakasını nasıl anlarız? İşte bize yol gösterecek en önemli ipuçları. Genellikle vestibül bölgede, yani yanak tarafında bir şişlik görürüz. Ama en kritik, en önemli bilgi şudur. Diş canlılığını yitirmiştir, yani devitaldir. Üstüne hafifçe vurduğumuzda veya elle yokladığımızda hasta keskin bir ağrı hisseder. Bir de bu lezyonların çok hızlı gelişip geliş bir kemik yıkımı yapabildiğini de aklımızda tutmamız lazım. Eğer teşhisimiz doğruysa, yani sorun gerçekten endodontikse, tedavi planımız oldukça net. Önceliğimiz enfeksiyonun kaynağını kurutmak. Bu da ne demek? Kanal tedavisi yapmak. Çoğunlukla antibiyotik desteği de gerekir ve sonrasında iyileşme sürecini takip ederiz. İşte bu vakaların en güzel tarafı da bu. Doğru teşhisi koyup doğru tedaviyi yaptığınızda prognoz genellikle harikadır. Enfeksiyonun kaynağını ortadan kaldırdığımızda klinik iyileşme o kadar hızlı olur ki şaşırırsınız. Şimdi de madalyonun öbür yüzüne bakalım. Ya sorun içeriden değil de tam tersi dışarıdan, yani diş etlerinden dişe doğru ilerleyen bir dış tehditse?
İşte burada senaryo tam tersine dönüyor. Olay bu defa diş eti hastalığıyla başlıyor. Diş eti kenarından başlayan bir enfeksiyon düşünün. Kök yüzeyi boyunca ilerleyerek derin cepler oluşturuyor. Bazen bu cepler o kadar derinleşiyor ki ta kökün ucuna, apekse kadar ulaşıp enfeksiyonu oradan pulpanın içine taşıyabiliyor. Yani dışarıdan başlayan bir saldırı zamanla içerideki kaleyi de fethedebiliyor. Bu slayttaki ipuçları çok ilginç çünkü bir önceki durumun neredeyse tam zıttı. Burada en ama en önemli ayırt edici özellik ne biliyor musunuz? Pulpa genellikle vitaldir, yani canlıdır. Ağrı ya çok azdır ya da hiç yoktur ve şişlik vestibülde değil, genellikle yapışık diş eti dediğimiz bölgede kendini gösterir. Tedavi de elbette sorunun kaynağına yönelik olmalı. Yani önceliğimiz kesinlikle periodontal tedavi. Buradaki en kritik nokta ise şu, pulpa canlı olduğu sürece ona dokunmuyoruz. Kanal tedavisi ne zaman devreye girer? Ancak ve ancak pulpa bu süreçte canlılığını kaybederse, onun dışında asla. Bu tip vakalarda dişin ağızda kalıp kalmayacağı tamamen periodontal hastalığı ne kadar iyi kontrol altına alabildiğimize bağlı. Yani prognoz doğrudan periodontal tedavinin başarıyla birebir ilişkili. Ve şimdi geldik en karmaşık senaryoya. Gerçek kombine lezyon. Yani hem içeriden hem de dışarıdan gelen iki problemin birleştiği, işlerin iyice sarpa sardığı duruma. Kombine lezyon tanı koyması en zor tablodur diyebiliriz. Burada iki ihtimal var. Ya dişte hem endodontik hem de periodontal sorun birbirinden tamamen bağımsız olarak başlamış ve zamanla büyüyerek birleşmiştir ya da bir problem o kadar ilerlemiştir ki diğerini tetiklemiştir. Sonuçta ne oluyor? Hem pulpa enfekte hem de çok ciddi bir periodontal yıkım var. Artık savaş iki cephede birden verilecek demektir. Peki bu karmaşık vakayı nasıl çözeriz? Pulpa testleri negatif çıkar, yani diş devitaldir. Genellikle çok şiddetli bir ağrı yoktur ve en tipik bulgu sondla kökün ucuna kadar gidebilen derin bir cep olmasıdır. İşte tam bu noktada size harika bir klinik ipucu vereyim. Cebin rotasını röntgende net bir şekilde görebilmek için cep içerisine bir gütaperka yerleştirip film çekmek. Bu yöntem lezyonun adeta haritasını çıkarır ve bize inanılmaz yardımcı olur. Tedavinin her iki problemi de hedef alması gerekiyor. Ama burada çok kritik bir sıralama var. Her zaman ama her zaman önce endodontik tedavi yapılır. Neden? Çünkü içerideki enfeksiyon kaynağını temizlemeden dışarıdaki periodontik tedaviden kalıcı bir sonuç almanız imkansız. Önce kanal tedavisiyle içeriği temizleriz, sonra periodontik tedaviyle dış cephedeki sorunu çözeriz. Tabii çok ileri vakalarda hemiseksiyon gibi daha radikal çözümler de gerekebilir. Harika. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir toparlayalım ve bu birbirine çok benzeyen problemleri net bir şekilde ayırmamızı sağlayacak son araçlarımıza bir göz atalım.
İşte bu karşılaştırma tablosu aslında her şeyin özeti. En çok karıştırdığımız iki durum pulpal ve periodontal apse. Bakın, pulpanın durumu her şeyin anahtarı. Pulpal apsede diş devitalken periodontal apsede vitaldir. Ağrının karakteri, apsenin kökeni ve şişliğin yeri hepsi bize çok değerli ipuçları veriyor. Dolayısıyla bu analizden aklımızda kalması gereken en temel, en kritik nokta şu. Eğer bir lezyonun kökeni hakkında kafanız karışırsa, şüpheye düşerseniz size yolu gösterecek en güvenilir pusula pulpanın canlı olup olmadığıdır. Vitalite testi her şeydir. Ve işte karar ağacımız. Bu tablo bütün tanı ve tedavi mantığını tek bir yerde topluyor. Bakın ne kadar basit. Eğer sorun endodontikse ve pulpa non-vitalse, çözüm kanal tedavisi. Eğer sorun periodontik ve pulpa vitalse, çözüm periodontik tedavi. Yok eğer ikisi bir aradaysa, yani kombine bir durumsa, pulpa zaten non-vitaldir ve tedaviye endodonti ile başlayıp periodonti ile devam ederiz. Bu kadar net. Bu analizimizi kaynak metinden gelen bu güzel soruyla bitirelim. Bu soru aslında öğrendiğimiz her şeyi zihnimizde bir kez daha gözden geçirmemizi sağlıyor. Unutmayalım, doğru teşhis, doğru tedavinin yarısından bile fazlasıdır. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.